Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Deniz Yusuf Bozkurt. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Beni soracak olursanız gayet iyiyim arkadaşlar. Ee, ikinci bölümde ses konusunda problem yaşadık biraz ve üçüncü bölümünde tamamen dosyalar gitti. Aslında sizin izlediğiniz bu bölümler stok videoydu. Yani daha öncesinden çekmiştik bunları ama yüklerken, e, editöre gidip gelirken e, dosyalar biraz karışmış ve ondan dolayı üçüncü bölümü ben tekrardan çekeceğim. üçüncü bölümde Raptor teamlemiştik. Biraz seviye atlayıp ok falan almıştık. Ama bu bölümde bunların hepsini tekrardan yapacağız arkadaşlar. Ve böyle güzel bir mavi Raptor'umuz olmuş. Bunun cinsiyeti erkek. Bir tane de dişi bulursak e, çiftleştirmeyi de gösteririz arkadaşlar. Şimdi
Maalesef her gün sikiliyoruz.
<clears throat> bu bölümde ne yapacağız? Bu bölümde öncelikle arkadaşlar biraz X P toplamak için X P kutularının yerini arayacağız. Bu yakınlarda bildiğim bazı yerler var. Oralara bakacağız. Öncelikle şu ikinci bölümde teamlediğimiz dinozorlar şu an hala çalışıyor. Şunlardan biraz malzeme toparlayalım ki bize şey yapmasın. Biyoksin bile <laughs> nereden çıktı bunun içinde ya? Gidip deniz anası öldürmüş olamaz da muhtemelen ben koymuşumdur geçen bölümden. Ee, bu bölüm bir tane de Raptor teamlemeyi size kolay bir şekilde Raptor teamlemeyi göstereceğim. Ben nerede gidip ölmüşüm ya? Ha, suyun içinde gidip ölmüşüm. Neyse. Aynen. Diğeri de buradaymış. Sende ne birikmiş? Sen niye bu kadar tembelsin? O kadar çalışıyordu, sen tembelsin kardeş. Dur bari şuradan meyve de ver bize de yolluk yapalım. Evet arkadaşlar, bu bölümde öncelikle gidelim bir tane daha Raptor teamleyelim. Size nasıl kolay bir şekilde Raptor teamlenir onu göstereyim. <clears throat> Şu ateşe attığımız etlerden de bir iki tane götürelim. Ee, şimdi bu arada size seviyemi göstereyim. yediye seviye oldum. üçüncü levelde yedinci seviyeye kadar gelmiştik. Lakin dediğim gibi teknik aksaklıklar dolayınca o bölüm yandı. Biz de o bölümü tekrardan çekeceğiz arkadaşlar. Yalnız bizim deriye de ihtiyacımız var. Ben Raptor'la bir şeyler öldürttürdüm mü? Aynen doksan dört. İyi, Raptor'la da biraz bir şeyler avlamışız. Derimizi de aldık. Şimdi Raptor teamlemenin e, en basit yöntemi erken seviyelerde arkadaşlar bola kullanmak. Bola kullanmazsak yoksa bize tak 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 vuruyor. Diğer dinozorlar gibi değil. Bir yırtıcı dinozor. O yüzden ne yapacağız? Bola yapacağız arkadaşlar. Bola sayesinde kolay bir şekilde teamleyeceğiz. Bana şimdilik on tane yeter gibi. Ee, şuradan bunu da alayım. Bununla vura vura kafasına gözüne şey yapacağız. Evet, bu üretimler de bize yakında sekiz seviye olacağız. sekiz seviyeye gelince ne olacak? Bu arada desteğiniz için şimdiden teşekkürler. Daha çok yeni bir kanal olmamıza rağmen yaptığınız yorumlar e, ve beğeniler için teşekkür ederiz. E, videoları beğeniyorsanız abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. E, bu bizi hem daha öne çıkarıyor hem de daha güzel bir şekilde kanalı geliştirmemizi sağlıyor. sekizinci seviyede pişirme kabı geliyormuş. İyi, ondan kibble olaylarına da gireriz ufaktan. E, minimum eğer için on seviye olmamız gerekiyor. Belki harçavan yapıp biraz e, nikotin yapardık ama e, şu an ona gerek yok. Çünkü biyoksinden birazdan size göstereceğim. Onlardan halledeceğiz. Şimdi bunu buraya koyalım. Bunu buraya koyalım.
Okumuz da var, yayımız da var. Hadi gidelim Raptor alayalım. Şimdi bu erken seviyede Patrodon'u da teamlerseniz siz otuz sekizinci seviyeye geldiğinizde anam bu yetmişli almış ya. Ben buna vursam bayılır mı ki? Bir şansımı denemek istiyorum. Leveli güzel arkadaşlar, yüksek level. Onu öyle bayıltacak çok şeyim yok ama hani yani bir ihtimal böyle kafasına gözüne vura vura. Bu arada bir arkadaşımız da sarsılmayı kapat abi demişti. Ee, onu da aklıma gelmişken kapatırım birazdan. Şunu bayıltabilirsem güzel olur. İleride kullanırız. Muhtemelen bayılmayacak gibi ya. Dur ben buna bir bola daha atayım. Garanti olsun. O boladan çünkü kaçmak üzere. Hopla. Tamam, bunu da attık. Muhtemelen yeter dedim. Ama ben onu yeni atmıştım sana ya. Nasıl yani? Bu nasıl oldu ya? Bu nedir ya? Ben evvela idrak edemedim.
Kapat kapat. Kapat. Ne kadar meraklısınız ya.
Evet arkadaşlar, kusura bakmayın, küçük bir e, telefon görüşmesinden sonra tekrardan sizlerleyiz. O <laughs> yetmiş seviyelik Patrodon'u kaçırdık ne yazık ki. Ben hazır aklıma gelmişken şu e, sarsılmayı nasıl kapatacağım ona bir bakayım. Kontrollerde herhangi bir şey göremiyorum. Ben onu hiç kapatmadığım için bilmiyorum yani nerede. E, pil tasarruf modu, kayıt düğmesi, dört. Bu oyunda kayıt düğmesi de mi varmış? Vay be. Dur bir dakika, ses, müzik ses efekti, grafik. Onu şu anlık bilem, şu onun şu anlık nerede olduğunu bilmiyorum ama ileride ben onu bölüm arası falan bir şeyde hallederim. Ee, bilmeyenler için de gösteririm bu arada. Neyse biraz taş toplayalım. Tabii kazmayla vurduğumuz için o kadar taş da toplayamıyoruz ne yazık ki. Neyse iki tane yeter bize bola. Devam edelim. Ee, yalnız şu bizim sopanın da ömrü bitecek. Koy babacığım şunu da. Şimdi evet, erken seviye bize Raptor neden lazım? Şu yüzden lazım arkadaşlar. Deri ve ete ihtiyacımız var tabii ki. Ee, ama bunu biz koşup şu dodoları avlamakla uğraşmayalım. Biz onun dışında başka oyunda yeni şeyler keşfedelim diye Raptor teamliyoruz. Raptorları da saldırganlıkta bırakıp dolaşmaya açta bıraktığımızda muhtemelen öl- ölmezlerse bizim için e, topluyorlar veya yanımızda gezdiriyoruz arkadaşlar. Hopla, oyun kaydediliyor. Okey. Bu arada bu oyun bazen crash'te yiyor bende. Nedense bu telefonda öyle sıkıntılar yapıyor. Önceki telefonumun özellikleri bence daha kötüydü ama. Şimdi Raptorları nasıl bulacağız? Şöyle bulacağız. Raptorların spam olduğu yerler var. Genelde buralarda çıkıyor. Geçen beni buralarda kovalamışlardı. Şöyle ben elime bolayı alayım. Şu sivrisineklerin zehirlenmesinler bize. Şurada bir raptor bulalım bakalım. Aynen, tehlikeli bölgeye girdin diyor. Nerede o raptor? Yani bize muhtemelen raptor burada bir yerde. Dilophosaurus'ları sonra temizlememiz lazım. Bayılttım mı belki saldırabilirler. Nerede bu, sahilde mi acaba? Şurada bir şeyler koşuşturuyor ama. Yo, tehlikeli bölgeden çıktık şimdi.
Evet, bu arada benim mesaj sesim bu arkadaşlar. Neyse, şuradaki şeyi alalım. Evet, içinden uyku tulumu. Yapımı mı bu? Aynen, uyku tulumu çıktı. Oo, notlar çıktı. Hadi kamp ateşini de alalım. Şu deriyi de alalım. Beleşe gelen malzemeler topla baba. Bunlar bize lazım olur. Tamam, onun dışında pek de bir şey çıkmadı yani öyle. Belki bir plan falan. Ha, senden dolayı mı tehlike ediyordu? Tamam, ben senden kaçarım, sıkıntı yok. Kaçabiliyor muyum?
Tabii efendim.
Evet arkadaşlar, evvela idrak edemedik ama o tehlikeli bölge e, şeymiş, timsahtan dolayı tehlikeli bölge diyor. Şu an raptor bulamadık kıyılarda. Biraz da orman işlerine gidelim. E, şu an bir tane bolam var. Aslında bir tane daha yapsam daha garanti olur. Çünkü bazen iki, ikişer ikişer geziyorlar. Şu ormanın da içine bakacağız. Bulamazsak raptoru sonraki bölümlerde zaten epey bir raptor teyimleyeceğiz. Bu arada orman işlerine falan girmekten korkmayın arkadaşlar. Şöyle ki en fazla ölürsünüz. Ölürsünüz de yeniden doğar. Çantanızı alırsınız. Yani bir sıkıntı olmaz. Abi bence burada garanti raptor olmalı ya. Bu arada size değinmek istediğim bir şey daha vardı arkadaşlar. Oyunda nasıl hızlı seviye atlayacağız diyorsanız. Evet arkadaşlar, oyunda X P kutuları var. Böyle harabelerden de bulabilirsiniz. Onun için seviye on gerekli. Şu an bizim seviyemiz yetmiyor. Ama ve lakin ilerleyen zamanda onu da alacağız. Ben şey bekliyordum. Yalnız o biraz büyük kaçar. Kaç. Ondan kaçamayız da bu arada. Hızlı hareket ediyor bizden. Evet, biraz macera dolu bir bölüm gibi geliyor ama istemediğimiz her şey çıkıyor. Bir de şu nehrin sağ tarafına çıkacağım. Orada da daha çok şey spam oluyor. Bir de oraya bakalım. Evet arkadaşlar, şöyle devam ediyoruz ufaktan. Ben hala arayış içerisindeyim. Ee, bu bölgenin şöyle bir güzel yanı var. Şu sınırı geçtikten sonra yırtıcı dinozor bu nehir kıyısında bulmanız çok daha yüksek arkadaşlar. O yüzden buralarda arayacağız. Muhtemelen birazdan buluruz diyorum ama buralar bile barış içerisinde. Patrodonlar falan rahat bir şekilde geziyor. Avın olduğu yerde avcı da olmalı bence ama. Allah Allah. Susamak şu an hiç problem değil de şu Tyrannosaurus biraz sıkıntı be gülüm. Tamam. Evet. Şimdi nerede kalmıştık? Raptor nasıl teyimlenir? Öncelikle bir gidelim, onunla uğraşsın. Tam da yanımızdan geçti. Güzel bir Raptor'a benziyorsun sen. Seni ben sevdim yani, gayet tebrik ediyorum. Yanıma doğru gelirsen daha iyi olur. Da şu Tyrannosaurus niye bu tarafa geçiyor abi? Dur bir dakika. Şunun şuradan dolaşsak Raptor zaten o tarafa gitti. Tyranno'ya da vurmaz o bence. Şu an Tyrannosaurus teyimlemek biraz sıkıntı. Tamam. Tamam tamamdır. Çok harika bir yere gidiyor. Çok baba bir yere gidiyor. Hazır onu öldürsün. Burası cennet vatan zaten. Buralar arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yok. Şimdi bolamızı çekiyoruz. Bolamızı attık. Tuttuk. Seviye kırk. Böyle arkasından vurursanız size vuramaz arkadaşlar. Hadi bebeğim. Yalnız fazla girmeyin yanına. iki üç atarsa bizi bu yer çünkü. Evet, sonunda bir raptor bulduk. Umarım dişidir. Umarım bayıltabiliriz. Vallahi bu bence boladan kurtulur, bir de bizi yer üstüne. Yumrukla devam. Yumrukla devam. Hadi bakalım. Kaçıyor kaçıyor kaçıyorsa şeydir. Baygınlık çok yüksektir. Gel buraya raptor. Abi biz bunu... Bu bizi bir de döner yer biliyor musunuz? Bir dakika şöyle yapalım. Taş mı? Hemen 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 üç tane taş. üç tane taş.
Çünkü birazdan dönecek. Sen demin kime şekil yapıyordun diyecek. Evet, bu işler biraz sabır işi. Leveli yüksek olduğu için, kırk seviye olduğu için. Yalnız orada benim dinozorlarım var. Bana gel. Bana gel kurban olduğum. Hı, tamam, oraya da gitsen olur. Yalnız bola boşa gidecek abi. Ha, kuş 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 taşa sıkıştı. Yalnız bizi altına almasın. Evet. Şöyle de bir sıkıntı var. Tekte tutturmam lazım. Tutturamadım. Kaç. Kaç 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 kaç. Abi tam imkansızlıkların adamıyım ben. Neyim bu nedir ya? Hadi bir tane daha, bir tane daha. Taş ver, taş ver. Ben bu arada görünümü şöyle yapayım. Ben böyle daha rahat oynuyorum arkadaşlar. Ee, şimdi o bizi fark etmeden önce bizim onu fark etmemiz lazım. Öyle bir plan yapalım. Ama ve lakin şu an gece olduğundan dolayı tamam. Muhtemelen şurada bir yerde diye düşünüyorum. Hah, buldum. Buldum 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 buldum. Şurada. Hala bizden kaçıyor. Nereye kaçan be gülüm? Gel be anam. Gitme be oralara. Aman seni pirana sandım. Ha tamam, saldırıya geri geçmiş. O zaman şu an şeyde. Agresifte. Evet, tutturdum mu? Asiktir, tutturamadım. Ha bir de böyle bir şey. Çinip Game'e hoş geldiniz arkadaşlar. <laughs> Bu bir de döner benim dinozorlarda ya. İmkansızlıkların adamı Yusuf Bozkurt. Gel oğlum gel gel gel. Sıçtım, niye sıvamayayım yapalım arkadaşlar şimdi. Gel bakalım. Onun canı az olması lazım. Gel bakalım oğlum gel. Gel yavrum. Hadi bakalım saldır ona. Yalnız şöyle hedef demem lazım tabi. Hadi gir ona, gir ona, gir ona, gir ona. Evet arkadaşlar, köyümüze bir baskın var. Alırsın be gülüm. Saldır be çocuğum. Hadi be yavrum. Peşindeyim. Abi oku da vuramıyoruz da. Oyun bir crash yeme. Babanın gemiğine. Abicim anlıyorum. Ah tamam, son nokta. Dışarıda Raptor teyimlemeye giderken evdeki Raptor'dan da olduk arkadaşlar. Bence gayet güzel oldu. Ben beğendim yani. Bize de bu yakışır. Neyse. Şuradan bir yatalım, oyunu bir sabah yapalım. Uyu kardeşim uyu. Yapacak bir şey yok. O kadar saat uğraştım. Bir kere yakaladım. Kaçtı. Geldi buraya kaçtı. Buradan da benim dinozorları yedi. Yani yapıyoruz arada böyle bir şeyler. Neyse, Allah'tan en önemli dinozorlarım hala hayatta da. Tembel birazcık şu. Bu niye hiçbir şeyin olmadığı bir yerde bir şey toplamaya çalışıyorsun sen acaba? Sen acaba niye böyle yapıyorsun? Sizin diğeriniz bak, bu adam çalışıyor burada. Aga. Sen niye orada bir şey yapıyorsun? Bir buna bak, bir ona bak yani. Arada fark var. Evet arkadaşlar, şu an gerçekten bir Raptor'a ihtiyacımız var. Çünkü bizim Raptor'u e, yem ettik biraz. Biraz öyle oldu. Doğru düzgün ok falan tutturamadım. Ondan dolayı gitti. Ee, şuradan bir şey yapalım. Taşa da ihtiyacımız var. Üstümüzde acayip malzeme ama neyse. sekiz seviyeyiz. Hala tecrübe sandıklarını size göstermem için yeterli seviyede değilim. O yüzden devam ediyoruz. Evet sevgili dostlar. Güreşe doymayan pehlivan ikinci turda Raptor temizlemek için tekrardan yola çıktım. Ee, biraz bizim için şanssız geçti. Yeşil Raptor'un seviyesi yüksek olduğu için. Ee, Bolo'dan kurtulup kolay bir şekilde kaçtı. Ee, şu anaca üç tane dinozor teyimlemeye çalıştık. Patrodon, Su Samuru, e, bir de efendime söyleyeyim nedir onun adı? Tabii ki Raptor. Lakin üçü de her nasıl olduysa elimizden kurtuldu. Aramaya devam arkadaşlar. Ee, moral bozmak yok. İlla ki teyimleriz. Ama önce bir tekrardan bir bulalım. Lan senin yumurtanı almak da çok güzel geliyor ama seninle bir saat kavga etmek zorunda kalırız be. Yukarıda karno var. Onu biliyoruz. Onun için bir kapan yapabiliriz aslında ama şu an biraz seviye atlayıp aslında bayıltıcı oka, gerçi daha çok var ona da. Evet, tehlikeli bölgedeyiz. Tamam. Sen bana gönder o tehlikeleri, ben hallederim. Nerede tam olarak? Şurada bir enerji toplayalım. Şu an elimizde meşale var. Muhtemelen bütün yırtıcılar bizi fark etmeleri lazım emmi. Kendileri nerede? Tehlikede değil, Raptor değil, Tyrannosaurus'muş. Ondan dolayı tehlikede diyor. O bize <laughs> salça olursa biraz sıkıntı olur bizim için. Evet arkadaşlar, ben bir Raptor bulduğumda tekrardan yayına, e, oyuna döneyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk Raptor'umuz geldi. Yakaladık. kırk beş seviye güzel. Yalnız ben şeyden ziyade buna biraz sapanla vuracağım. Sapanla kafasından vurduğumu daha çok bayılır bence. Ve daha hızlı bayıltabiliriz diye düşünüyorum. Benim eski telefon nerede? Bu telefon nerede abi? Millet telefonda ileriye gider, ben geriye gittim. Hadi ama, hadi ama, hadi ama, hadi artık. Lan gene mi kaçıyorsunuz? Lan yavrum etmen eylemen gitmen lan.
Sikeceğim anasını avradını. Amına koyacağım ya. Bir sik de doğru gitsin bu hayatta ya. Bu hayatta bir sikim de doğru gitsin ya. Bir sikim doğru gitsin ya. Allah belasını versin ya.
Amına kodumun hayatı.
Şaşırmam. Şaşırmam, şaşırmam. İki tane oldular. İyi dur, sen yirmi levelsin. Dur, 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 dur. Dur sen. Sen de olursun baba, gel. Oradan vurabiliyorsun tabii bana. Şuradan vurayım. Seni bir bayıltayım, o arkadaşına da döneceğim ben. Birazcık bana vuruyor ama yani bence bunu bayıltacağım gibi. Hadi oğlum. Hadi. Oha, üçüncü de geldi. Ana. Am.